Şimdi evet, bir kere Tufan Erhürman'ı Cumhurbaşkanlığına seçildiği için tebrik ederek başlayayım ben cümlelerime. Yani neticede Kuzey Kıbrıs'ta bir seçim yapıldı. Kıbrıs halkının, Türk halkının iradesi sandığa <clears throat> yansıdı. Sandıktan çıkan sonuca da saygı göstermek gerekiyor. Bu çerçevede de bir anda Sayın Bahçeli'nin açıklamalarıyla yükselen o gerilimi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, Dışişleri Bakanlığı'nın, Hakan Fidan'ın, Cevdet Yılmaz'ın açıklamaları normalleşmeye döndürdü. Soğukkanlılıkla karşıladıkları bir süreç olduğu için o tansiyon, yükselen tansiyon o açıklamalardan sonra normalleşti. Yani herkes şunu söylüyor, işte AK Parti ile Milliyetçi Hareket Partisi arasında bir kırılma yaşanıyor. Kıbrıs konusuyla ilgili böyle sert sözlerden sonra, Bahçeli'nin sert sözlerinden sonra.
Evet.
Ben o kanaatte değilim. Yani başka konularda da farklı açıklamalar yapılabiliyor. Sayın Bahçeli belki işte bu Erhürman'la alakalı federasyon istiyor, başka talepleri var vesaire gibi iddialar üzerine böyle sert bir açıklama yapmış olabilir diye düşünüyorum. Bir ön alma, bir uyarı açıklaması gibi değerlendiriyorum şahsen. Siyaseten ana vatandan Kıbrıs'a böyle bir sert mesajla herkesi kendine getirme uyarısı gibi değerlendirdim ben.
Öyle mi değerlendirdiniz?
Yoksa Cumhur İttifakı kapsamında böyle bir görüş ayrılığı olacağını zannetmiyorum. Bir de şu var. Biz sonuca bakarak karar veriyoruz. Türkiye'deki pek çok isim eminim ben Kıbrıs'taki bu seçimleri yakından takip etmemiştir. Kampanya süreçlerinde az önce Nagihan da anlattı. Yani Erhürman diye bir aday var mı diye sorsanız herhalde ismini yeni duyan pek çok kişi vardır. Yani daha önceden Tufan Erhürman diye birini tanıyan var mı Türkiye'de deseniz böyle herhalde bir elin parmağı kadar insan çıkar diye tahmin ediyorum. Yani kamuoyu yakından izlemedi. Özellikle pek öne çıkmadı ama Ersin Tatar'ı herkes tanıyor. Dolayısıyla o kampanya sürecinde de Tufan Erhürman'ın ne söylediği çok takip edilemedi.
Hı hı.
Ama biz buradan baktığımız zaman, ben şahsen biraz izledim tabii mesleğimiz icabı. Tek bir Türkiye aleyhine cümlesi yok. Yaptığı mitinglerde Türkiye'yi karşısına alan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı karşısına alan ya da Türkiye KKTC ilişkilerini geren, kutuplaştıran bir yaklaşım içinde olmadı. Yani daha çok içeriye dönük mesajları verdiğini görüyoruz. Evet, bazı konuların işte petrol gaz kaynaklarının ortak bir şekilde <clears throat> paylaşılmasıyla ilgili bir takım önerileri var. Ama Tufan Erhürman pek çok kişi takip etmemiştir. Kendisi söylediği için aktarayım burada. Ana muhalefet lideri Kıbrıs'ta ve bir dönem bir 15 aylıkta başbakanlık yaptı.
15 aylık başbakanlığı sürecinde hem Cumhurbaşkanı Erdoğan'la hem Dışişleri Bakanı'yla, yani muhataplarıyla da burada çok yakın bir trafik içerisinde oldu.
Ha, bir şey daha hatırlatayım ben bu arada.
Türkiye ile Kıbrıs ilişkilerinin ne anlama
Tufan Erhürman, Mehmet Ali Talat
geldiğini çok iyi bilen bir isim yani.
Mehmet Ali Talat döneminde müzakereler yapılırken Rumlarla görüşme masasında o da vardı.
Evet. Bir şey daha hatırlatayım. Tufan Erhürman kaybetmişti önceki seçimlerde.
Evet, tabii ki. Orayı ben bir bitirebilir miyim?
Yine CTP'nin adayıydı. Ve Ersin Tatar'a karşı kaybetmişti.
Evet, doğru.
Şimdi bu kadar açık ara farkla aldı. Pardon.
Evet, evet Fatih, sendeyiz.
Evet. Yani bu iki konu da var. Bir de şu var. Türkiye aleyhine fikirleri gündeme getiren ya da işte gündeme getirdiği iddia edilen Tufan Erhürman'dan bazı şeyleri çok net duymadık ama mesela Mehmet Ali Talat döneminde, onun adaylığı döneminde ya da Mustafa Akıncı'yla onun Cumhurbaşkanlığı döneminde onların daha Türkiye aleyhine açıklamaları olduğunu gördük. Hatta Mustafa Akıncı gitti Rumlarla bizzat federasyon konusunda kendisi müzakereler yaptı, görüşmeler yaptı Türkiye'nin dışında.
Evet, maalesef.
Sonuç ne oldu? Hem Mehmet Ali Talat'ta hem Mustafa Akıncı da ikinci dönemlerini kazanamadılar. Bir dönem oluyor zaten genelde Kuzey Kıbrıs'taki Cumhurbaşkanlığı görevi.
Denktaş hariç.
Sadece Denktaş var. İki dönem üst üste kazanan ve daha uzun süre görev yapan. Onun dışındaki bütün cumhurbaşkanları tek dönem görev yaptılar.
Hı hı.
Tufan Erhürman daha önce aday oldu. Kazanamadı Ersin Tatar karşısında. Aynı görüşleri dile getiriyordu. Mehmet Ali Talat döneminde müzakere heyetinde vardı. Rumlarla neyin konuşulup neyin konuşulamayacağını, nereye varılabileceğini gayet iyi biliyorlar. Yani kaldı ki federasyon konusu evet tartışılabilir belki, böyle fikirler gündeme getirilebilir <coughs> ama Türkiye'nin de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de duruşu çok net aslında. En son Crans-Montana sürecinde hem Ankara hem Lefkoşa tavırlarını çok net belirlediler. İki devletli çözümden başka bir adım yok yani. Tufan Erhürman'ın da ben farklı bir şekilde düşündüğünü zannetmiyorum. Başbakanlık yapmış, ülkenin yönetiminde bizzat görev almış, çok ciddi yetişmiş bir devlet adamı olarak içeride iç siyasetteki fikirleri farklı olabilir ama KKTC'nin varlığı, bağımsızlığı ve varlığını devam ettirmesi, dünya tarafından tanınması konusunda Türkiye'den farklı bir şey düşündüğünü ben sanmıyorum. Biraz medyada yer alan olumsuz yorumlar, biraz farklı iddiaların gündeme gelmesi, Sayın Bahçeli'nin sert uyarısı birden ne oluyoruz noktasına getirdi. Kıbrıs'ı kaybediyor muyuz filan gibi tartışmalar oldu. Herkes şunu bilmeli yani. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Türkiye'siz olmaz. Türkiye KKTC'siz olmaz. Yani bu noktadan hiç kimse geri adım atamaz. Varlık sebebi yani.
Evet.
Varlık sebebi. Hem Türkiye suyu buradan gidiyor, havası buradan <laughs> gidiyor diyeceğim neredeyse yani. Oradaki temiz su barajını Akdeniz'den döşenen borularla Türkiye sağlıyor. Zaten ekonomik destek her şeyiyle ortada. Yani biraz reel politik her şeyin önüne geçer. Neticede baktığınız zaman Türkiye'siz bir Kıbrıs'ı düşünemeyiz. Onlar da aynı şeyin farkındalar. Biraz böyle sert rüzgarlar esti. Ama ben sükunetin sağlanacağını düşünüyorum.
Önümüzdeki günlerde yemin töreninden sonra Sayın Cumhurbaşkanı Ankara'ya gelecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşecek. Hakan Fidan'la görüşecek. Diğer <coughs> yetkililerle görüşecek. Bundan sonraki süreçte yeniden Rumlarla temas sağlanır mı? Sağlanabilir. Görüşmeler olabilir. Ama Türkiye artık çizgisini Ankara ve Lefkoşa ikisi birlikte çok net bir şekilde ortaya koymuş durumda. En iyi durum belki şu anki durum. Yani zaten Türk tarafının, KKTC'nin ya da Türkiye'nin yapacağı bir şey kalmadı. Biz ne kadar elimizi uzatsak bile Rumlar her şeyi reddediyorlar. Yani Rumlar reddettiği sürece sen burada ne yaparsan yap. Ve Türkiye şu anda Kıbrıs Lefkoşa yönetimiyle birlikte en net pozisyonunu takınmış durumda. O taraftan bir adım gelirse ancak bu pozisyon değiştirilebilir. Tabii ki görüşmeler devam edebilir ama Rumlar hiçbir şeyi kabul etmediği sürece, hatta Türkiye aleyhine silahlandığı sürece Amerika Birleşik Devletleri Güney Kıbrıs Rum kesimine uyguladığı silah ambargosunu kaldırdı.
Evet.
İsrail silah veriyor, Amerika silah gönderiyor. Şimdi böyle bir ortamda sıcak çatışma ihtimali varken yani federasyondu, konfederasyondu, başka seçeneklerin ben masada olabileceğini zannetmiyorum.
Ama şöyle bir şey var.
Türkiye'nin de Lefkoşa'nın da tavırı belli.
Tufan Erhürman federasyondan yana.
Biraz bu gergin bir atmosfer oldu ama ilerleyen günlerde sular durulur diye düşünüyorum.